Ay çok fakirim ya. Şu toprakları kırarak para kazanayım en iyisi. Şöyle tohum çıktı, tohum çıktı. Bunu satabilirim. Oley. Oley, oley. Oley, oley, oley. Toprak oley. Hadi bir tane daha çıksın. Aa odun. Çok zor. Çok zor. Uf. Hayır çok güçsüzdüm. Toprak kim alır ki? Aa. Al senin olsun. Aa burada biri var. Bankada biri var. Tak tak girebilir miyim? Girebilir miyim? Evet. Ha, teşekkürler, teşekkürler. Siz kimsiniz? Ha, yapma yapma ya, vurma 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 vurma. Ha. Tamam, özel güvenliksin anladım. Devam et. Neden? Ben buraya bankamın anahtarını almaya geldim. Bankamın anahtarını almaya geldim. Tamam. Alıyorum ben. Bak bu benim. Mert'in anahtarı yazıyor. Gördün mü? Hı, evet evet özür dilerim. Affediyorum. Neyse ben gidiyorum. Bakalım bankamda kaç lira var. Arkadaşlar oradaki paraları gördünüz mü? Çok zengin olacağız onları alırsak. Fakir Mert'in bankası. Aga be. Bankama bakın. Toprak. Örümcek ha. Demir parmaklılar. <gasps> 1 TL. 1 TL. 1 TL. Oley. Hemen şunu alayım. Bu ne? Parkur turnuvası bileti mi? Galiba şu parkur olmalı. Hemen sorayım bankacı. Bankacı, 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 bankacı bu bilet ne işe yarıyor? Hemen söyle bana, hemen söyle. Al hediye. Ne işe yarıyor bu? Hemen söylemelisin. Hemen. Söyle bana. Bunu da geri bırakayım. Dur ben bunu döverim onu. Tamam söyle bakalım. Seni bekliyorum. Abiyet. Çok değerli. Çok mu değerli? Bunu satarsam kaç lira kazanırım? Oley! Zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Zengin, zengin oldum. Çok değerli. Kazanırsan ha, kazanırsam çok değerliymiş. Nerede? Hemen beni oraya götürmesin. Hemen beni oraya götür. Hemen.
Hem sahibi sen misin? Hem tamam. Hemen güçlenmeliyim. Hemen şöyle şunları kırıp güçlenmeliyim. Hadi. İşte bu. İlk odunu. Devam etmeliyim. Oley. Oh. Çok zordu. 3 tane odunum oldu. Şöyle galiba böyle yapılıyordu. Aa, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu ne? Aa, balta. Ha, neredeyim ben? Neredeyim ben? Ha, parkur. Ne diyor? Sandıklara bakınız. Yataklar spawn point'tir. Bazı yerlere seçilecek yerler var. İlk bitiren kazanır. Yarışta kurallar blok kırmak yasak. PvP kapalı. Evet. Biraz zor olacak. Hayır, direkt düştüm, ağlamaz. Ölmeli, öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ha, ölmedim. Hop. Hop. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Yes. İşte bu. İşte bu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çok proyum, gördünüz mü? Şimdi bu biraz zorlayıcı. Hı. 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 Evet, yaptım. Daha bitmedi. Ah, saman balyası var. Hepsini alıp bunları satabilirim. Oley. Atla ve saman balyasını kır. Merdiveni atlamak yasak. Merdiveni atlayamaz mıyım? Merdiveni atlamak yasak diyor. Merdiveni atlayamıyor muyum? Ama benim az canım var ve açlık çekiyorum. Neyse. Hı! Hı! Uy, işte bu. Hemen şöyle çıkalım. Ama çok acıktım. Çok acıktım. O yüzden koşamıyorum. Hadi az kaldı. Ah, bütün parasını almalıyım onun. Evet işte bu. Hop hemen şuraya da. Bu ne? Bir seç. Seçilecek yer. Şunu bir alayım. Aa, bazı yerlerde seçilecek yerler var. Unutmadım. Birini seç. Ben... Aa, ale ale. Oh, iyi geldi. Oh. Tamam. Şimdi ben buraya seçeceğim galiba. Aa, hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ölün, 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 ölün. Yes, işte bu. Şöyle biraz daha yemek yiyeyim. Çok yapışkan. Şöyle şuraya atlamalıyım. Ah, yes.
Çok zorlu. Çok zorlu. Evet işte bu. Bu da ne? Ha? Saman balyası mı? Ha, sıçrayan zarar verme iksiri. Vay çakal. Zarar verme iksiriymiş bu. Çok acıktım. Oh, hayır çok acıktım. Açlıktan ölecektim zaten. Aga be. Hayır yine öleceğim. Öleceğim. Hayır. Çok acıktım. Geri dönüp o pastamı yesem. Hayır. Hayır. Çok zormuş burası. Hayır. Olamaz. Artık yapmalıyım bunu. Hı. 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 Hayır. Burası çok zor. Pasta var mı? Wow. Pasta. Ama burası çok zor ya. Ya yeter. Hadi, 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 hadi. Hayır, ucundan kaçırdım, olamaz. Ölüp duruyorum. Bu sefer ölmeyeceğim. Evet, ilk baştan öldüm. Çok zor arkadaşlar. Noob olmanın faydaları değil bunlar. Son 13 hakkım mı? 13 hak. Biraz fazlaymış da. Hayır, çok az kalmıştım. Olamaz. Çok az kalmıştı. Son 12. Hayır. 11'e düştü. Aslında azmış. Hayır. O da düştü. Tüm param gitmeyecek. Ha ha ha. Son 10 hakkım. Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyım. Oh, tamam. Hı. Güzel. Hı. Hayır, hayır. Sen bu ne? Ver bunu. Aa, bu ne? Anında zarar vermek. At bunu. Çok az canım var. At diyebilir miyim? Ah. Güzel. Şimdi birini seçecek miyim? Acaba hangisini seçsem? Bence bunu seçeceğim ben. Seçtim. Umarım doğrusu da budur. Bunu kıracak. Aa! Yes! Kazandım işte bu. Ölmedim. Bu doğrusuydu değil mi? Dur yukarı geliyorum. Ne? Bu yanlış mıydı? Kaznada olmaz mı?
Aa, kazandın olamaz diyor. Bunun kazanması böyle. İşte bu ne oldu ha? Ne oldu? Ezik ezik. Ne oldu? Bütün param benim. Ağla ezik. Bak bak artık benim buğdaylarım bile var. Bak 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 buğdaylarım. Aha, aha, bak al senin olsun bu. Ah, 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 ah. Şimdi nerede? Gir şuraya. İşte bu. Bütün paralar benim. İşte bu. Artık sana da ihtiyacım yok balta. Hadi git. Oh my god. İşte bu. İşte bu zenginiz. Zenginiz. İşte bu. İşte bu. İşte budur ya. Ha, cebinde var mı? Göreceksin sen. Şimdi şuradan bir şöyle hackleyelim. Evet. Arkadaşlar bakın. Ne yapacağım? Ha! Ha! Öl! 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 Hadi gel buraya, gel buraya, kaçamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Seni öldürmeliyim. Öldürmeliyim seni. Bütün paranı almalıyım. Neden? Neden seni? Hey! Pes et! Kaçamazsın. Bütün paranı bana ver. Tamam, ver bakalım bütün paranı. Al, bu da senin olsun. Ver bakayım, ver onu da, ver onu da. Ah, para güzel. 1 TL. Oh, bunlar ne? O 15 dolar, 15 dolar. O Bitcoin güzel. Ver ver daha ver ver. Ver ver. Ne oldu? Bir de biz zengin olalım. Ne oldu he? Ne oldu? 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 Ah, yapışkan tuş ne ya? Bunlar ne? 50 euro. İyiymiş. Artık buna da ihtiyacım yok. Bu senin olabilir. Artık sen katılırsın. Al şunu da. İşte bu. Zengin oldum. Zengin oldum. Bir tane alabilirsin sadece. Al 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 al. Tamam yeter. Yeter yeter yeter. Bak alma daha fazla. Pes etmiyorsun demek. O zaman fight başlasın. Gel buraya. Aa! Artık senin ömrün bitti artık. Benim ömrüm başlıyor.
Yes, işte bu. Bir de hala bazı eşyalarını vermemiş. Netherite kılıç mı? Hayatımda hiç netherite diye bir şey duymamıştım. Zombi yumurtaları. Pasta, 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 pasta ver. 10 TL at, boş ver 10 TL'yi. Pasta, pasta, pasta. Evet, hayır olamaz diyor bir de. Ay çakal. İşte bu, yağmur yağıyor. Aha, benim daha ev yaptırmam lazım. Para mı vereyim? Anca rüyanda görürsün. Ama ben kötü bir insan değilim. O yüzden paranı vereceğim. Gel paranı vereyim. Neredesin? Acaba nerede? Aa, burada. Ne yapıyorsun bakayım sen? Aa. Aa, toprak mı kazıyorsun? Al bir elmas. Yeter mi? Al bir de. Durun, bir fikrim var şimdi. Şöyle paylaşabiliriz aslında. Bir tane şundan alayım. Şuna o kadar zenginim ki. O kadar zenginim ki. Zenginlikten dolup taştım. Zenginlik, zenginlik, zenginlik. Zenginlik ya, zenginlik bu. Neyse, şimdi. Hey fakir. Aa, eskiden zengin olup şimdi fakir olan. Yağmur mu yağıyor? Al. Aynen, yeni evimi al kanka şunları. Nasıl, iyi mi? Hadi gel. Sana bir sürprizim var. Boş ver bunu da. Şöyle hop. Gel. Gel. Tada! Artık yeni evimiz. Al bakalım her şeyi. Ver, buradan istediğin kadar para alabilirsin. Oley! Zenginiz, zenginiz. Oley! Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin Yusuf? Kaç like gelsin? Kaç like gelsin bakalım. 8. Evet arkadaşlar, Yusuf'un dediğini duydunuz arkadaşlar. Lütfen. Ama lütfen o kadar like, 8 like atın. Ya ne yapıyorsun? Zenginiz, zenginiz. Al al al. Al bütün zenginlikler bizim. Hatta chest'i bile kırıyorum. Chest'i kırıyorum. Oley. Oy. Arkadaşlar bunu görmemeniz lazım. Bilgisayarınız çökebilir. Yuh, evet yuh. O kadar çok var.
Baksana. Uy, o kadar çok var ki. Envanterim dolup taştı. Bunu da kıracağım arkadaşlar. Sizin için bunları kırıyoruz ve bunun bir de toplaması var. Ay keşke bunları yapmasaydık ama başladığımız için bitirdik. Aynen ben de. Para içinde ben de boğuluyorum. Bak atıyorum. Oh my god, oh my god, oh my god. Attığım şey geri geliyor. Attığım şey geri geliyor. Oo. At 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 at. Oo dur, bir de bunların bloğu var. Bunları da kırabiliriz. At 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 at. Heh, git. Ay bolluk kıtlık var, bolluk. Bolluk var. Yusuf bolluk var, bolluk var. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.